Cihan'ın kalbi fena karıştı. Uzak şehirde set arkası aşk bomba gibi patladı. Uzak Şehir dizisinin kamera önünde olduğu kadar kamera arkasında da büyük fırtınalar estirdiği iddia ediliyor. Son günlerde kulislerde dolaşan söylentiler öyle çarpıcı ki sosyal medya bu iddialarla çalkalanıyor. Özellikle başrol oyuncuları Cihan ve Alya arasında yaşandığı öne sürülen yakınlaşma, set çalışanlarından sızdığı iddia edilen bilgiler ve kulaktan kulağa yayılan dedikodular magazin dünyasında adeta deprem etkisi yarattı. Burada anlatılanların tamamen iddia ve dedikodudan ibaret olduğunu belirtmek gerekiyor ama yine de kulislerde dolaşan bu söylentiler öylesine abartılı ki herkesin ilgisini çekmiş durumda. Kulislerden gelen söylentilere göre Cihan'ın Alya'ya karşı ilgisi artık saklanamayacak noktaya gelmiş. Birlikte geçirilen uzun çekim saatleri, arka planda yapılan provalar ve sahne aralarında yaşanan samimi anlar acaba set aşkı mı doğuyor sorusunu akıllara getirmiş. Hatta iddialara göre Cihan yakın çevresine Alya için onun yanında kendimi farklı hissediyorum demiş. Bu sözlerin doğruluğu elbette kanıtlanmış değil ama magazin kulisleri bu iddiayı günlerdir konuşuyor. Set çalışanlarından sızdırıldığı iddia edilen bir başka söylentiye göre ikili sık sık aynı masada yemek yerken görülmüş, özellikle öğle aralarında yan yana oturmaları, birbirlerine şakalaşarak takılmaları ve zaman zaman fısıldaşarak uzun uzun sohbet etmeleri dikkat çekmiş. Bu durum bazı çalışanların bu işte bir iş var demesine neden olmuş. Tabii tüm bunların birer kulaktan dolma dedikodu olduğunu yeniden vurgulamak gerek. Ancak dedikodular büyüdükçe büyüyor. Cihan'ın kalbinin karışık olduğuna dair söylentiler sadece Alya ile sınırlı değil. Sosyal medyada paylaşılan bazı dedikodulara göre Cihan'ın özel hayatında zaten çalkantılı bir dönemden geçtiği konuşuluyor. Geçmişte adı farklı isimlerle anılan oyuncunun şu sıralar Alya ile aynı projede olması ve sürekli yan yana görülmesi bu dedikoduları alevlendirmiş durumda. Kimileri bunun tamamen dizinin reyting stratejisi olduğunu söylese de kimileri de bu iddiaların gerçek payı olduğuna inanıyor. Gelecek haftaki bölümlere dair sızan iddialar da dedikodulara tuz biber ekmiş durumda. Senaryoda Cihan ve Alya'nın canlandırdığı karakterlerin yakınlaşacağı, hatta sürpriz bir aşk sahnesinin ekrana geleceği öne sürülüyor. Eğer bu söylentiler doğruysa dizideki bu gelişme hem reytingleri uçuracak hem de gerçek hayatla paralellik kurulmasına neden olacak. İzleyiciler, sosyal medyada şimdiden gerçekten de ikisinin arasında bir şey mi var sorusunu dillendirmeye başladı. Bir diğer dedikoduya göre Cihan'ın Alya'ya jestler yaptığı iddia ediliyor. Çekimlerden sonra setten ayrılmadan önce Alya'nın çantasını taşıdığı, ona kahve ısmarladığı ve zaman zaman küçük sürprizler yaptığı öne sürülüyor.
Bunların hepsi söylenti olsa da magazin gündeminde çokça konuşuluyor. Özellikle son günlerde Alya'nın yüzünde sürekli bir tebessüm olması sosyal medyada aşk gülümsemesi yorumlarına neden oldu. Tüm bu söylentilerin dışında özel hayatlarına dair dedikodular da hızla yayılıyor. İddiaya göre Cihan ve Alya geçtiğimiz hafta sonu aynı mekanda görüntülendi. Her ne kadar yan yana oturmadıkları söylense de aynı ortamda bulunmaları bile magazin kulislerinde tesadüf mü yoksa gizli bir buluşma mı sorularını beraberinde getirdi. Bu buluşmanın tamamen arkadaş ortamında gerçekleştiği söyleniyor ama iddiaları durdurmaya yetmiyor. Bir başka abartılı dedikoduya göre set arasında ikilinin samimi anlarına şahit olan bir figüran bu durumu yakın çevresine anlatmış. Figüranın iddiasına göre ikilinin bakışları artık sahne gereği değilmiş gibi görünüyormuş. Tabii ki bu sadece kulaktan kulağa yayılan bir söylenti. Ancak bu tarz iddialar yayılmaya devam ettikçe sosyal medya kullanıcılarının ilgisi daha da artıyor. Bir başka çarpıcı dedikodu ise set sonrası yaşandığı iddia edilen bir olayla ilgili. İddiaya göre çekimler bittikten sonra Cihan ve Alya aynı arabayla setten ayrılmış. Bu söylenti tamamen kanıtsız olsa da kulislerde hızla yayılmış durumda. Bazıları bu yakınlaşmayı dostane bir paylaşım olarak yorumlarken bazıları da gizli bir aşkın işareti olarak değerlendiriyor. Gelecek haftalarda senaryonun aşk üzerine yoğunlaşacağı ve bu yakınlaşmanın diziye damga vuracağı iddia ediliyor. Yönetmenlerin bu söylentilerden memnun olduğu, çünkü dedikodular sayesinde dizinin gündemde kalmaya devam ettiği konuşuluyor. Özellikle sosyal medyada yapılan her paylaşımın gündem olması yapımcıların da yüzünü güldürüyor. Sonuç olarak Uzak Şehir dizisinin kamera arkasında yaşandığı iddia edilen bu aşk söylentileri tamamen dedikodu olsa da seyircinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Cihan'ın kalbinin gerçekten karışık olup olmadığı, Alya ile arasında özel bir bağ bulunup bulunmadığı şimdilik kesinlik kazanmış değil. Ancak şu bir gerçek ki bu söylentiler devam ettiği sürece Uzak Şehir dizisi magazin gündeminden düşmeyecek gibi görünüyor. Yorumlara yazın.